Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İyiliği emretmenin, kötülükten sakındırmanın faziletiyle alakalı hadislere geldik. Kitabımızın 1030. rivayeti Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu rivayeti diye hadisimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bilisanihi fe in lem yastati' fe bikalbihi ve zâlike ad'aful iman. Sizden biri bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıfıdır. Kötülüğü hoş görmemenin fazileti, kötülüğü hoş görmeyenin bu işten uzak olmasının faziletiyle alakalı gelen rivayet Urs bin Amire el-Kindi'nin rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ amiletil hati'etu fil ardı kâne kemen şehideha fekerihaha kâne men şehideha fekerihaha ve kâle merreten enkeraha kemen gâbe anha ve men gâbe anha feradiyaha kâne kemen şehideha. Bir yerde bir kötülük işlendiğinde kötülüğe şahit olan kişi o kötülükten hoşlanmazsa şahit olmamış gibidir. Kim de kötülüğün işlendiği yerde olmadığı halde o kötülüğe rıza gösterirse o kötülüğe şahit olmuş gibidir. Cabir radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Seyyid-i şühedâi Hamza ibn Abdülmuttalib ve raculun kâme ila imâmin cairin feamarahu ve nehahu fekatelehu. Şehitlerin efendisi Hamza bin Abdülmuttalip'tir. Bir de zalim bir devlet başkanına iyiliği emredip kötülükten alıkoyarken öldürülendir buyuruyor aleyhisselam. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnehu yusta'melu aleykum umara'u feta'rifuna ve tunkirun. Femen keriha fekad beri'a ve men enkara fekad selime. Velakin men radiye ve taba'a. Kalu ya Resulallah ela nukatiluhum? Kâle la ma sallu. Aleyhissalatü vesselam sizin başınıza bazı idareciler gelecekler. İyi işler de yapacaklar. Yani maruf dediğimiz işler, kötü münker işler de yapacaklar. Kim kötü işi hoş karşılamazsa ondan beri olur.
Suça ortak değildir. Kim münker işi yadırgarsa selamette olur. Fakat kim ona razı olup tabi olursa günaha ortaktır. Sahabe-i kiram ya Resulallah onlarla savaşalım mı dediler. Peygamber Efendimiz namaz kıldıkları sürece hayır buyurdu. Yani namaz kıldıkları sürece onlar Müslümandırlar, onlarla savaşmayın diyor Efendimiz Aleyhisselam. İnsanlara hayrı öğretip kendisinin amel etmemesiyle alakalı gelen rivayetler, Allahu Teala Şuayb Aleyhisselam diliyle şöyle buyurur. وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ اي وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَنْهَاكُمْ عَنْ أَمْرٍ ثُمَّ أَفْعَلُ خِلَافَهُ بَلْ لَا أَفْعَلُ إِلَّا مَا آمُرُكُمْ بِهِ وَلَا أَنْتَهِي إِلَّا عَمَّا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ. Ayet-i kerimede ey kavmim ben size yasakladığımı kendim yapmak istemiyorum. Yunus suresinin 88. ayet-i kerimesi. Yani sizi alıkoyduğum bir işi kendim yapmak istemem. Bilakis ben ancak size emrettiğimi yaparım. Sizi sakındırdığım şeyden de sakınırım. Cündüp'ten gelen bir rivayet Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Meselul alimillezî yuallimun nâsel hayra ve yense nefseh kemetheli siraci yudi'u linnâs ve yuhriku nefsehu. Peygamber Efendimiz insanlara hayrı öğretirken kendini unutan kimse, yani söylediği hayrı kendisi işlemeyen kimse lambaya benzer. İnsanları aydınlatır, kendini yakar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Diğer rivayette Ebu Berze ve Cündüp'ten gelen rivayette yine hemen hemen bir üsttekine benziyor. مَثَلُ الَّذِي يُعَلِّمُ النَّاسَ الْخَيْرَ وَيَنْسَ نَفْسَهُ مَثَلُ الْفَتِيلَةِ تُضِيءُ لِلنَّاسِ وَتُحْرِقُ نَفْسَهَا. İnsanlara hayrı öğretirken kendini unutan kimse fitile, lambaya benzer ki insanları aydınlatır, kendini yakar. Yani eskiden biliyorsunuz gaz yağı vardı. Gaz yağında bir de fitili vardı. O bir yandan yanarken bir yandan da ne yapar? Ondan fitilden eksilme olur. İşte Efendimiz Aleyhisselam bir nevi hayrı insanlara öğretip kendisi yapmayan kimseyi buna benzetiyor. İmam Ahmed bin Hanbel rahimehullah şöyle dedi. Hiçbir hadis yazmadım ki onunla amel etmiş olmayayım. Hatta bir hadis okudum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hacamat olmuş. Ebu Taybe'ye bir dinar vermiş. Ben de hacamatçıya bir dinar verdim. İmam Buhari rahimullah Ebu Asım'dan şöyle dediğini nakletti.
Gıybetin haram olduğuna aklım erdiği günden beri hiç kimseyi gıybet etmedim demiştir. Bekir bin Munir'den gelen rivayette Ebu Abdullah İmam Buhari, Sahih Buhari sahibi şöyle demiştir. Allah'ın beni gıybetten dolayı hesaba çekmeyeceğini ümit ederim. Yani kimseyi gıybet etmedim. Muhammed bin Ebu Hatim İmam Buhari'nin şöyle dediğini nakletmiş. Ahirette gıybetten dolayı davalı olmayacağımı umuyorum demiştir. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.